senden başka yer bilmem. Ömür boyu gözüme bak de yeter. Bakarım. Başım gözüm üstüne. İster aşk denizine, ister hicran gölüne. Ak de yeter. Akarım. Başım gözüm üstüne. Yılda bir olsa bile seviyorum de hele. Senden gelmişse eğer sefadır bana çile. Yalnız kalbimi değil, koca dünyayı bile yak de yeter. Yakarım. Başım gözüm üstüne. Yeter ki sen bekle de. Hiç kalır sabır taşı. Küçük bir umut bile olur gönül yoldaşı. Razıyım ömür boyu gece gündüz gözyaşı. Dök de yeter. Dökerim. Başım. Gözüm üstüne. Seni bu kadar sevmek yalnız benim günahım. Hiç şikayet ettim mi? Bir gün çıktı mı ahım? Bir elimde yüreğim, bir elimde silahım. Sık de yeter, sıkarım. Başım, gözüm üstüne. Biliyorum, Biliyorum bu aşkın yalnız sensin galibi. Her derdine razı çıkmasın tek talebi. Varsın yağmur yağmasın. Sen iste şimşek gibi çak de. Yeter çakarım. Başım gözüm üstüne. Tek söz etmem bu sevda vursa beni her yandan. Tanrım beni korusun benden bıktığın andan. Ne kadar sevsem bile bir gün olur dünyamdan çık de yeter. çıkarım başım gözüm üstüne. Biliyorum sevgilim gönlümde yerin gurbet. İster sıvaya çağır, ister her gün sürgün et. Sen mutlu ol bir tanem. Ben ömür boyu hasret çek de yeter. Çekerim. Başım, gözüm üstüne. Başım, gözüm üstüne.